Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle aklınızdaki kişilerin anlık enerjisine ve hafta sonu enerjisine bakacağız. Evet. Bir böyle bir şifalanma. Bir gitmek istiyor şu an. Yani ben artık bir gidip bir şeylerden uzaklaşmak istiyorum, bir şeylerden artık şifalanmak istiyorum, iletişimi bir rahatlatmak istiyorum dediği bir enerji var. Hem size aşkını sunmak isteyeceği bir hafta sonu geçirecek, hem böyle sizi boynu bükük bıraktığı için biraz üzüldüğü, biraz böyle emek verdim verdim olmuyor dediği bir durum var burada. Biraz sizinle tartışmaları eğer görüşüyorsanız olabilir. Biraz böyle kargaşalar olabilir. Ama eğer görüşmüyorsanız, yani şu an zaten stabil girdiyseniz hafta sonuna, kendi kafasında bir kuracak. Kendi kafasında sizinle tartışır, sizinle olan sorunları toparlamaya çalışır. Fikir işte ayrılıklarınıza bir bakar. Ama ne olursa olsun sabredeceği, biraz böyle sabırlı olmak, ben yönetmeliyim, benim sabırlı olmam lazım. Benim işte hedefime giden yolda ben çok sabrettim, benim işte bir şeyleri toparlamam lazım. Benim artık net durmam lazım, biraz ürkütmem lazım, biraz işte korkmam lazım. İşte sevdiğimi göstermem lazım, onun için bir şeyler yapabileceğimi görmesi lazım. Hem iyi hem kötü yönde. Ama bakın ne kadar burada siz biraz çatışmalı halde olsanız da yine de burada hem sağ hem Selçuk Sasa'yla beraber yine de bir atamıyor sizi. Hala size hayranlık duyduğu, hala nasıl böyle bu kadar ayaktasınız, hala kendinizi ve hayatınızı nasıl yönetiyorsunuz? Bu kadar şeyin, bu kadar yükün altında, belki buradaki yük sizin hayatınızdaki yük, buradaki çatışma, belki işte maddi durumla alakalı sıkıntınız vardır veya erille beraber karşılıklı bir sıkıntınız vardır. Veya ailenizde sizin işinizde gücünüzde bir probleminiz vardır. Bir de şaşıyor size. Yani ben bunca şey yapıyorum ya da hayatında bunca şeyler var. Hala bir şeylere sabrediyor ve hala koltuğunda oturuyor. Yani bunu da çok aşırı şekilde hayran olduğunu, bazen de şaşırdığını söylediği durumlar var. Ben bu aşktan artık gitmek istiyorum ya da ben artık bu aşktan geldiysem, bakın bazı yerlerden gidecekler. Üçlü ilişkilerin çoğu üçüncü kişilerden gidiyor ve bu tarafa doğru bir gelip bir sizinle olan aşkını da yaşamak istiyor. Bu engeller kalksın, sağlam bir şeyler olsun, o aradaki engeller artık bir çırpıda bitsin gitsin. Bakın yine söylüyorum, bu üçüncü durumlar bitsin. Artık kaderimde ne yaşayacaksam yaşayayım. O aşırı sıkıntılı, stresli, öfkeli, o tehlikeli bir durumu varsa artık bu durumda bitiyor. Yani artık stabilleşeceği, sakinleşeceği, sakin, sessiz, karanlık bulutların